Güney Kore silahlarını ve ordusunu sahaya sürdü. bir Ekim Silahlı Kuvvetler Günü'nde yapılan askeri tatbikatta Kuzey Kore'ye gözdağı verildi.
활동 임무를 수행할 수 있는 다목적 합동전력 플랫폼.
Tanklar kumsala son sürat çıkarma yaptı, füze ve toplar peş peşe ateşlendi. Onlarca paraşütlü asker bayrak açtı, gökyüzünde süzüldü. Denizaltılar ve deniz araçları su üstünde ve altında güçlerini gösterdi. Törene Başbakan Moon Jae-in ve First Lady Kim Jong-suk da katıldı. Jae-in, "Ordumuza güveniyorum, halkımızın güvenliğini sağladıkları için gururluyum. Güney Savaşı'nın ardından başlayan yeni dönemde işbirliği yapmak için uluslararası topluma sesleniyorum" dedi.